Ege'nin haberinden herkese merhaba. Bugün Muğla Köyceğiz Hamitköy Mahalle Muhtarı olan Ramazan Çelik'le beraber bir röportaj gerçekleştireceğiz. İyi seyirler. Ramazan Bey merhabalar, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz öncelikle.
Hoş bulduk Ramazan Bey. Öncelikle sizleri tanıyabilir miyiz?
Ben Hamitköy Muhtarı Ramazan Çelik. Buralıyım. Burada doğdum, burada büyüdüm. Narenciye işiyle uğraşıyoruz. Arıcılık işiyle uğraşıyoruz. Geçimimizi onlarla sağlıyoruz. Bir 300'lerim var. Bir tane de tek çocuğum var. 4 tane. Üçü erkek, biri kız. Böyle.
Yeni başladınız aslında Hamitköy'e muhtarlık olarak.
Evet. Birinci dönemim.
Birinci dönemimiz hayırlı uğurlu olsun diyelim bizler de.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hamitköy için yapacağınız belediye ile ilgili anlaşmalarınız var mıdır? Burada yenilikler neler olacak?
Yollar konusunda bir genişletme, özellikle yollarımız dar. Yani çünkü hem turizm olarak hem narenciye olarak her geçen gün değiştiği için, kuvvetlendiği için yollarımız yetersiz kalıyor. Yol konusunda özellikle şu anda da çalışmalarımız devam ediyor. Artı köprülerimiz, iki tane köprümüz var. Onlar dar, onları genişletme çalışmalarımız devam edecek. Bunların yanında tabii diğer konularda da özellikle su konusunda narenci olduğu için yazları sulamadan narenci olmuyor. O konuda da çalışmalarımız devam ediyor. Özellikle baraj, bent bu konularda devam ediyor. Sağ olsunlar, yardımcı oluyorlar.
Siz köyünüze aslında halkıyla beraber bir cami de yaptırdınız.
Evet.
Halkın yardımıyla beraber oluştu bu cami.
Halkın yardımıyla evet, evet.
Onu da söylemek isterim, izleyicilerimiz bunu bilsinler.
Evet, camimizi 2010 yılında eski camimiz yıkıldı. Köylümüz kendi imkanlarıyla, hocamızın da yardımıyla, eski muhtarımızın yardımıyla ve biz de dahil için hep beraber yaklaşık 2 yıl önce tamamladık. Büyük bir cami yaptırdık sağ olsunlar. Okulumuzu da köyümüzden, onu da söyleyeyim yani o da kalmasın. Bir ailemiz var, Akbaş ailesi. Nusret Akbaş babalarının hayrı için kendileri yaptırdılar. Okulumuzu da onlar yaptırdılar sağ olsunlar. Bu şekilde.
Halk olarak o zaman hep birliksiniz. Bir şey olduğu zaman birbirinizle yardımlaşıyorsunuz sürekli.
Aynen. Tabii sağ olsunlar. Desteklerler, her konuda yardımcı olurlar.
İleri dönük hedefleriniz nelerdir muhtarım?
İleriye dönük, yani en çok ekonomi, köyümüzün ekonomik olarak ne kadar ileri olursa, vatandaş ne kadar ekonomik durumu iyi olursa, halkın huzuru, refahı da o kadar iyi olur. Benim düşüncem bu. Şu an içinde biz ne konuda işte tarımsal olarak, arıcılık konusunda vatandaşımızı bilgilendirerek ileriye götürmeye çalışıyoruz şu anda. 2 yıldan, 3 yıldan beri de bunu başarıyoruz. Köyümüze yeni tüccarlar getirerek, işte bal konusunda, arıcılık konusunda ne gerekiyorsa onun yardımcı olarak, ilçe tarımla, ziraat odalarıyla ve diğer Büyükşehir tarımsal hizmetlerle bunları desteklemeye çalışıyoruz. Elimizden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Muhtarlık mesleğinin avantajları ve dezavantajları nelerdir?
Avantaj olarak şunu söyleyeyim. Yani bir sıfat değişikliği olduğu zaman tabii önceki yaşantımla şimdiki yaşantım arasında fark oluyor. İster istemez. Ben ince kendim olarak söyleyeyim. Çok kendimi öyle böbürlenmiş şey olarak birisi görmediğim için, öyle şey de sevmediğim için muhtarlık benim için sıradan bir şey gibi geliyor. Ama bir vatandaşa yardımcı olduğum zaman o zaman muhtar olduğumu hissediyorum yani. Bir vatandaşın hizmet konusunda olsun, herhangi bir iş konusunda olsun, herhangi bir ne olursa yardımcı olabildiğim zaman onun için seviniyorum ve muhtar olduğumu o zaman hissediyorum sadece. Ama dezavantaj olarak da herkes sizi tanıyor. Siz de herkesi tanıyamadığınız zaman selam veriyor yolda. Örnek veriyorum Köyceğiz'de veya bir başka bir yerde. Herkese şey yapamıyorsunuz yani, hatırlayamıyorsunuz ismini. O zaman sıkıntı yaşıyoruz yani bazı zamanlarda.
Komik anlar yaşıyorsunuz sizler de.
Yaşıyoruz, aynen.
Sorunları nasıl çözüyorsunuz peki? Vatandaşlar mı sizlere geliyor?
Tabii vatandaşlar ister istemez biz de bazı şeyleri kendimiz takip ediyoruz. Yol konusunu, elektrik konularını, işte diğer konuları biz kendimiz takip ediyoruz. Tabii vatandaşlar da yardımcı oluyor bu konularda bize. Nasıl yardımcı oluyor? İşte yol genişletmesinde adamın tapulu yerine giriyor. Muhtarım diyor şöyle şöyle yapalım. O da yardımcı oluyor. Kendisinden şey veriyor, ödün veriyor. Diğer konularda da biz de işte vatandaşın ödün verdiği zaman biz de onu ödüllendirmek gibi, hani ödül veremiyoruz ama en azından başka konularda da ona daha fazla yardımcı olmaya çalışıyoruz yani.
Karşılıklı oluyor zaten bunlar.
Karşılıklı oluyor. Aynen.
Buradan son olarak hem izleyicimize hem de Hamitköy Mahallesi'nde bulunan vatandaşlarımıza neler söylemek istersiniz?
İzleyicilerimize ve Hamitköy vatandaşlarına şunu söylemek isterim. Yani biz elimizden geldiğince sonuna kadar ne gerekiyorsa yapmaya çalışıyoruz. Tabii onların da desteğiyle olacak şeyler var. Ha, bizim yapabileceğimiz şeyler var. Olmayacak şeylerde de bizi zorladıkları zaman biz sıkıntı yaşıyoruz. Açık konuşalım şimdi yani. Ama ileride daha da geliştirerek bu konuları, yani şöyle diyeyim. Özellikle belediyelerde her şey anında çözülmüyor. Ha, diğer kurumlarda da var aynı şeyler. Müdürler değişiyor, amirler değişiyor. Biz de sıkıntı yaşıyoruz. Vatandaşın kimisi de bunun hemen olmasını istiyor. Niye olmadı? 2 yıl önce mesela bir söz verdik. Bazı konularda yapacağımız yerler oldu. Olmadı. Amirleri değişti, memurlar değişti. Olmadığı zaman olmuyor. Ama ileriki dönemlerde inşallah bunları da çözeceğiz. Yavaş yavaş çözmeye de başladık zaten.
Hayırlısıyla bakalım ileriye dönük şeyimizi yapacağız yani.
Aslında son aşama sizlerde bitmiyor. Sizler bir de belediyeye sunuyorsunuz bu sorunları. Onlardan sonra aşamadan geçtikten sonra bir cevap geliyor size.
Tabii, tabii, tabii. Yani şimdi zaten sadece bizden olsa çözüm direkt zaten hani vatandaş direkt bizim üstümüze gelecek. Yani bazı konuları devlet su işleriyle çözmek zorundayız. Bazı işleri büyük şehirle çözmek zorundayız. Büyük şehirle çözemediğimizi devlet su işlerine gidiyoruz. Devlet su işleriyle çözemediğimizi Köyceğiz Belediyesi'ne gidiyoruz. Köyceğiz Belediyesi'nin yani ormana takılıyoruz. Orman yerlerimiz var. Tapusuz yerimiz çok. Takıldığımız yer çok. Hani özellikle mesela 6300 dönüm tapusuz alanımız var. Vatandaşımızın en büyük sıkıntısı da bu. Davalık. Şu anda Yargıtay'da sonuç verildi. Burada karar verildi. Tekrar Yargıtay'a gitti mesela. Ha, bunun çözümünü vatandaş ilgilenilmiyor diye düşünüyor. Ha, biz ilgileniyoruz. Şu anda Muğla Anayasa Mahkemesi'ne geldi mesela. Muğla Mahkemesi'ne asli hukuka geldi konu. Hakim Bey'le görüşüyoruz. Pandemiden dolayı bazı şeyler ertelendiği için vatandaşlarımız acaba da ilgilenilmiyor mu şeysindeler ama biz ilgileniyoruz yani. Gerekli şeyi yapmaya çalışıyoruz. Elimizden geldiğince. Onu da söyleyelim yani.
Pandemi sürecinde peki Hamitli Köyü nasıl geçindi?
Pandemi sürecinde Hamitköy'ümüz şöyle çiftçilik olduğu için ve arıcılık olduğu için pandemi döneminde çiftçi ve arıcılara herhangi bir sıkıntı yaşatmadılar. Bazı sıkıntılar oldu. İl Tarım Müdürümüz, ilçe Tarım Müdürümüz, diğer memur arkadaşlarımız olsun. Sağ olsunlar bir şekilde çözdük, açtık bazı konuları hep beraber. Bakanlığımıza bildirdik. Bazı şeylerin yapılıp yapılamayacağı konusunu. Nasıl geçirdik? Çok şükür. Yani bir iki sıkıntı oldu. Dışarıdan gelip de yani dışarıya evlenen bayanlarımız oldu. Onlardan gelip de bilmeden annesine babasına bulaştırıp biraz bir ay, bir iki ay sıkıntı yaşadık. Ama ondan sonra da Allah'a çok şükür şimdi hiçbir şeyimiz yok. Şey olarak da vatandaşlarımız da o arada biz şey yaptık. Çok iyi şey yaptılar yani.
İlgilendiniz, bilgi verdiniz.
İlgilendiler, bilgilendirdik. Onlar da mesela gerekli kural mesafelere uygun şekilde, pandemiye uygun şekilde davrandı ve kurtulduk yani. Çok şükür de o zamandan beri hiçbir şey yaşamıyoruz.
Sizlere de o zaman teşekkür ediyoruz. Bu değerli bilgileri onlara da verdiğiniz için.
Biz teşekkür ederiz.
Sunduğunuz hizmetlerden dolayı da teşekkür ediyoruz Ramazan Bey. Bizleri de burada konuk ettiniz.
Siz de teşekkür ederiz.
Umarım ilerleyen dönemlerde de istediğiniz hedeflerin hepsine gelirsiniz.
İnşallah, inşallah.
Çok sağ olun efendim.
Siz de sağ olun.
Değerli izleyicilerimiz, sunmuş oldukları hizmetlerden dolayı Ramazan Bey'e teşekkür ediyoruz. Bir sonraki durağımızda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.